Didim'in kalbinde lüks bir yaşam sizi bekliyor. Hasan Hüseyin Yapı güvencesiyle Toryum Villas, şehir merkezinin konforunu ve doğanın huzurunu bir araya getiriyor. Adnan Menderes Bulvarı üzerinde tüm Didim'e kolayca erişim sağlayın. 3+1 dubleks ve 4+1 tripleks villalar 160 ile 200 metrekare arasında değişen geniş yaşam alanları sunuyor. Her villa, olimpik yüzme havuzu, akıllı ev sistemleri ve 24 saat güvenlik gibi premium özelliklerle donatılmış. Denize yakın, alışveriş merkezi, kafeler gibi günlük yaşantınızda her türlü konfora ulaşırken tarihi ve doğal güzellikleri keşfedin. 189 bin Euro'dan başlayan fiyatlarla hayalinizdeki lüks villaya sahip olun. Banka garantörlüğünde 24 ay vade ve 0 faiz fırsatıyla sınırlı sayıda villamızdan biri sizin olabilir. Toryum Villas'ta yeni bir başlangıç yapmak için bizimle iletişime geçin.